Bir yere doğru gidiyor. Net söyleyeyim. Kumarın önündeki tüm bürokratik engelleri kaldırdınız. Ülkeyi tam bir açık hava kumarhanesi haline çevirdiniz. Net söyleyeyim. Kumarı teşvik de ediyorsunuz. Çukurambar'a gidin. En iyi billboardlarda sanal bahis ilanları var. Şu gördüğünüz ilan bir otobüs durağının raketinden alınmış. İndir anında olay online'da diyor. Bir de genç koymuşlar oraya. Hedef kitle de belli. Altında da ne yazıyor? Bakın. Tadında oyna, tadını çıkar. İşte bu kumarın teşvik edildiğinin en iyi göstergesi. Sosyal medyanın her tarafında sanal bahis ilanları var. Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da yasal bahis sitesinin ilanı. Yeni üye 50 TL. Hemen oyna diyor. Hemen indir oyna cep telefonuna bakın. Bakın ya. Ya bu ülkede avukat ilan veremiyor. Eczacı ilan veremiyor ama kumarbaz ilan veriyor. Kumara her şey serbest. Bu ülkede avukat kendi ofisinin ilanını veremiyor. Eczacı ya ben şuraya eczane açtım diye ilan veremiyor. Ama kumarbazın önündeki tüm engeller serbest. Helal olsun size. İşte nas bu nas. Gerçek nas bu. Açın ayeti okuyun.